Merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, diğer videolardan biraz daha fazla beklediniz bunun için biliyorum ama bazı işler vardı. Onları yoluna koyana kadar yeni video çekecek zaman bulamadım açıkçası. Çünkü hem çekmesi hem hazırlaması derken burada da bayağı bir emek var. Ama sizlerden ayrı kalmaya da çok fazla dayanamadım ve yeni bir sinema sohbeti yapacağımız videoyla sizlerle birlikte olmaya karar verdim. Bu arada kanalın abone sayısı bin kişiye ulaştı. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün yine toplumsal ikiyüzlülüklerimizden birinden bahsedeceğiz. Nedir bu? Ee, Bu şudur. Ee, Hepimiz çocukluğumuzdaki sinemaları özlüyoruz. Ee, Çocukluğumuzdaki sinemalar derken ben kendi yaşıtlarımdan bahsediyorum. Benim çocukluğum Samsun'daki Zafer Sineması'nda ya da Gölcük Garnizon Sineması'nda geçti. Bisiklete binmeyi dahi teyze kızlarımla birlikte Samsun Zafer Sineması'nın fuayesinde öğrendim. Bütün filmlere orada gittim. Aynı hafta Tosun Paşa'yı kaç kez izlediğimi bilmiyorum. Keza Gölcük Garnizon Sineması'nda pek çok film izledim. Altyazılı film izleme alışkanlığım oldu. Orada elde ettim. Bu sinemalar çok güzel yerlerdi. Gerçekten bir mabet gibiydiler. İçine girdiğimiz zaman bambaşka bir dünyaya girmiş gibi oluyorduk ve filmin büyüsü, atmosferi, her şeyi bizi sarıyordu. Sinema salonu dediğimiz şey şimdiki gibi bir A V M'nin, alışveriş merkezinin dördüncü katında e, hamburger e, kokularının arasında bilet alıp girdiğiniz bir mekan değildi. Daha başka bir şeydi. Yani kendi başına, yani nasıl anlatayım size, kutsal bir mekan gibiydi, bir mabet gibiydi. Siz sadece sinemaya gitmek için oraya gidiyordunuz ve orada sadece film gösteriliyordu. Filminizi izleyip çıkıp evinize gidiyordunuz. O zamanlar filmden önce gösterilen yirmi dakika, yarım saat boyunca gösterilen e, reklamlar yoktu. Kola, mısır fiyatları şimdiki kadar fahiş değildi. Evet, koltuklar daha e, rahatsızdı. Sinema perdesi daha kötüydü. İzlediğimiz filmler dijital olmadığı için, otuz beş milimetre kameradan göster- projeksiyon cihazından gösterildiği için çizik içindeydi ama biz daha mutluyduk. Çünkü o sinemalar bize hayal kurma imkanı veriyordu. Ama şimdi tıpkı bir fast food zincirinin dükkanları gibi birbirinden ayırt edilemeyen sinema salonlarına giriyorum. İşim gereği tüm Türkiye'yi geziyorum, seyahat ediyorum. Ama bir de bakıyorum Malatya'da gittiğim sinema salonu, Antalya'da gittiğim sinema salonu, Ankara'da gittiğim sinema salonuyla İstanbul'da gittiğim ya da Kocaeli'de gittiğim sinema salonu neredeyse aynı. Gişesinden fuayesine, salonundan koltuklarına kadar birbirinden ayırt edilemeyecek bir standartizasyon var. Ne yapmamız gerekiyor?
Elimizde kalan, hala birkaç tanesi mevcut olan müstakil sinemalara sahip çıkmamız gerekiyor. Ne güzel söyledim değil mi? Bunu buradan devam ettirebilirim. Yani haydi arkadaşlar müstakil sinemalara sahip çıkalım. Hep onlarda film izleyelim. İşte A V M sinemalarına lanet olsun. Girmeyelim, kapısının önünden geçmeyelim falan ama kazın ayağı öyle değil. Ne yazık ki yapmıyoruz. O sinemalara gitmiyoruz. Neden gitmiyoruz? Çünkü o sinemalar kışın yeterince ısıtılmıyor, soğuk geliyor. Koltuk araları dar olduğu için, koltukları e, A V M sinemaları kadar rahat olmadığı için kendimizi rahatsız hissediyoruz. Popom dümdüz oldu diyoruz mesela ve bir daha oraya gitmekten vazgeçiyoruz. Perdedeki görüntü hoşumuza gitmiyor. Ya da sinemanın, salonun eğimi yetersiz olduğu için önümüze biri geçtiği zaman e, filmi değil onun ense kökünü seyretmek zorunda kalıyoruz ve bu gibi sebeplerden dolayı bu sinemalar aslında bizim çok da gitmekten hoşlandığımız salonlar değil. Ne yapıyoruz? E, hafta sonu yanımıza sevdiceğimizi ya da bir arkadaşımızı alıp bir A V M'ye gidiyoruz. Önce bir iki mağaza geziyoruz. Sonra oturup bir hamburger yiyoruz. Ondan sonra da aa hadi şu film gelmiş gidelim deyip o filme bilet alıp hiç A V M'nin içinde kat bile değiştirmeden yemek katından gişeye, gişeden sinema salonuna bir mısır bir kola haydi bakalım ve sonra da A V M sinemalarından şikayet ediyoruz. Ama hiçbirimiz o sinemalar e, hınca hınç dolarken, bilet gişelerinin önünde kuyruk olurken yalnız e, kalan salonlara, birkaç kişiye film oynatan salonlara ilgi göstermiyoruz. Hala var böyle salonlar. Mesela Atlas sineması, Beyoğlu sineması. Bu sinema salonları e, İstanbul Film Festivali sırasında çok yakında yapılacak. E, sinema severlerin ilgisiyle yeniden hayata dönüyor. Hepimiz bir Atlas'a koşuyoruz, bir Beyoğlu'na koşuyoruz. Eskiden Feriye'ye de giderdik ama Feriye sineması ne yazık ki kapatıldı. İstiklal'de aslında pek sinema salonu kalmadı müstakil. Hepsi birer birer kapatılıyor. Yakında Atlas'ı da Beyoğlu'nda kaybettiğimiz zaman üzerine konuşacak çok fazla bir şeyimiz de kalmayacak. Ve e, biz sadece festivallerde hatırladığımız bu sinemaları artık anılarımızda yaşatmaya başlayacağız. E, sinema dediğim gibi bir ticaret. Yani sanat olduğu kadar da ticaret. Eğer biz bu salonlara gitmezsek bu salonlar kendilerini yenileyecek ve devam ettirecek e, finansmana kavuşamazlar. Dolayısıyla giderek köhneleşirler ve biz de giderek o salonlarda film izlemekten uzaklaşırız. Üstelik bu salonlar alternatif seçkiler de sunuyorlar. Bugün mesela gidin Beyoğlu sinemasının önünde dikilin ve afişte oynayan filmlere bakın. Bütün A V M sinemalarında neredeyse aynı filmleri izleyeceksiniz. Recep İvedik, Deli Aşk, Logan, şu bu. Ama o Beyoğlu sinemasına gittiğiniz zaman farklı, gerçekten sinema severlere hitap edecek filmlerle de karşılaşabilirsiniz. Bu da sizin böyle salonlara e, ilgi göstermeniz için e, bir sebep daha.
Evet, zor olacaktır. Hiçbir A V M sineması kadar rahat değil. Biz de festivallere gittiğimiz zaman genellikle A V M sinemalarında izliyoruz filmleri. Yalan yok. Evet, bir film festivaline ülkenin başka bir ucuna gidiyoruz. Ama ne yazık ki orada da doğru dürüst bir salon kalmadığı için artık biz de e, Migros A V M'si, şu A V M, bu A V M derken yine A V M salonlarındaki o hmm, neredeyse hepsi birbirinin aynı olan replika salonlardan birinde film izliyoruz. E, bunu değiştirecek olan kim? Bunu değiştirecek olan ne film yapanlar ne de sinema salonları. Bunu değiştirecek olan seyircinin ta kendisi, yani sizsiniz. Lütfen eğer istediğiniz film e, bir A V M sineması dışındaki başka bir sinema salonuna geliyorsa orada izlemeyi tercih edin. Ama eğer izlemiyorsanız da sizi e, duygusal bir şekilde eleştiremem. Yani neden izlemiyorsun, neden işte falan denemez. Çünkü evet, anlıyorum, hepiniz bu işe para veriyorsunuz, konforunuzu düşünüyorsunuz, gözünüzün, poponuzun rahatlığını düşünüyorsunuz. Çok haklısınız. Ama dediğim gibi sinemanın ticaretten ziyade sanat tarafında kalmasını arzu ediyorsanız biraz fedakarlık yapacaksınız arkadaşlar. Başka bu konuda konuşulacak aslında çok şey var ama hepsini videoda açmak istemiyorum. Lütfen videonun altına bu konuyla ilgili merak ettikleriniz ya da kendi yorumlarınızı yazın. Hep birlikte tartışalım. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yeni bir videoda buluşana kadar hepinizi öpüyorum, selamlıyorum. Hoşça kalın.